Tarihi an başladı.
Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin Kuşadası'nda dalış turizmini geliştirmek amacıyla Kuşadası Körfezi'nde batırmaya hazırlandığı Airbus A300 tipi uçağı Kuşadası Körfezi'ne indirildi. Kuşadası Körfezi'nde batırılacağı noktaya getirilmeye çalışan uçağın yüzdürülmesi sırasında ortaya ilginç görüntüler çıktı. Kuşadası'nı dünya sualtı turizminde önemli bir noktaya taşıyacak çalışma Aydın Büyükşehir Belediyesi ile Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu işbirliğiyle yürütülüyor. Aydın Büyükşehir Belediyesi tarafından satın alınan 54 metre uzunluğunda ve 44 metre kanat genişliğindeki Airbus A300 tipi uçak, deniz kenarında yapılan montajın tamamlanmasıyla bu sabah saatlerinde Kuşadası Körfezi'ne indirildi.
Oğlum kuşlar bize bağlandı.
Uçağın denizde yüzdürülmesi sırasında ise ortaya ilginç görüntüler çıktı. Sabah saat 10.30'da gerçekleştirilmesi planlanan batırma işlemi teknik nedenlerden dolayı saat 14.30'a ertelendi. Güzelçamlı'dan Kuşadası'na olan seferini deniz üzerinde tamamlayacak olan uçak, saat 14.30'da düzenlenecek törenle Kuşadası Körfezi'nde Ramada Otel ile Suhan 360 Otel açıklarında batırılacak. Aydın Büyükşehir Belediyesi tarafından satın alınan Airbus A300 tipi uçak önce İstanbul'da parçalandı. 5 tıra yüklenen uçağın parçaları titizlikle alınan yol güvenliğiyle montaj için Kuşadası'na bağlı Güzelçamlı'ya getirildi.
İhtişamıyla denizde bir kuğu gibi süzülerek yüzmeye başladı. Uçak yüzmesin, karadan denize inmesin diye dua edenlerin duaları kabul olmadı. Gördüğünüz gibi Güzelçamlı sahillerinde binlerce insan bu görkemli anı, bu tarihi anı...
Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu tarafından 7 Nisan tarihinde törenle start verilen uçağın montajı özel bir ekip tarafından 2 aylık süre içinde tamamlandı. Kuyruk, flap gibi parçaları çıkarılan uçak denize dev vinçlerle indirildi. Vinçlerle ön tarafından tutulan uçağın yerdeki kontrolünde bir büyük iş makinesi daha kullanılıyor. Altına yüzer balonlar bağlanarak yüzdürülen Airbus A300 tipi uçak, yüzer vince bağlanarak yine büyük bir römorkör tarafından kıyıdan çekiliyor ve batırılacağı Kuşadası Körfezi'ndeki Ramada ile Sühan 360 otellerinin karşısındaki bölgeye getiriliyor.
Denizlerin ortasında yüzüyor. Bu tarihi anın